Merhabalar herkese. Bugün sizlere bir akıllı küp olan Gan üç yüz elli altı İ Carry kutu açılımı yapacağım. Öncelikle bu küple ilgili söylemek istediğim çok güzel bir özelliği var. Bu küpün pil ömrü yaklaşık iki yüz seksen saat gidiyor. Yani çok güzel bir pil ömrü var. Mesela Go Küp de çok güzel bir pil ömrü olan küplerden. Yani yüzde kırk varken şarjı yaklaşık dört gün falan gidiyor. Şimdi hemen açılımımıza geçelim. Üstünde jelatini vardı normalde ama birazcık yırtılmıştı. Ben de onu kaldırdım. Evet, açılıyor. Açtık. Şöyle bir kart çıktı. Ve arkasında şöyle bir işaret var. Şurada bir kod var ama bu kod yani küpün gerçekliğine ilgili. Şimdi şunu açalım. Ops, kaldırayım derken kutuyu açtım. İçinden bir her zamanki gibi Gan çantası çıktı. Bir tutorial Gan'ın C F O P. Her zamanki gibi zaten. Birazcık yay çıktı. Ee, sonra cesler, boş bir poşet gerçekten. Bir de şurada Gan'ın küple ilgili bilgileri verdiği bir e, yani nasıl söylesem kağıt. Şimdi bunları hemen kutumuza yerleştirelim. Çünkü bunlarla işimiz videonun sonuna doğru olacak. Hızlıca uzatmak istemiyorum. Hızlıca küpe geçelim. Evet. Şunu dışarıda bıraktım çünkü küpü aldıktan sonra bununla ilgili birkaç şey yapacağız. Küpü hemen alalım. Küpün kutusu çok güzel. Açalım hadi. Açılmıyor. Şurada bir sticker var. Hemen onu keseyim. Kestik. Kutusu çok güzel. Şöyle şeffaf. Dıştan da bir hafiften böyle e, nasıl söylesem sisli gibi. Bir de küpün yanında küp Gan olmasına rağmen iki tane Moyu standı geldi. Hemen küpe geçelim. Oo, küp çok güzel. Sadece birazcık kuru. Şöyle bakarsanız içine ışık yanıyor. Kesinlikle çok güzel bir küp.
Ee, hayatımda ilk kez böyle bir küp gördüm. Çok güzel. Hem de bir elektronik küp. Ya aynı zamanda böyle bir elektronik küp olması, yani GAN'ın olması özellikle çok güzel. Şimdi şöyle kağıda bakalım. Ee, İngilizcesi, heh, İngilizcesi arkasında. Burada nasıl şarj edileceği falan gösteriyor. Yani şarj edilmiyor normalde. Düğme pillerden takılıyor. Burada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurası. Mesela Gan üç yüz elli altıda olan cesler gibi onların hangisi daha sert, hangisi daha yumuşak onları gösteriyor. Sonra yayları falan da gösteriyor. Sonra altında bir de videolar var. Nasıl yani şöyle videolar dedim. Q R kodlarda. Şu mesela nasıl ayarlanır? Şurada da mesajlaşabiliyorsunuz. Şurada nasıl şarj edilir? Bu da nasıl şarj edilir yaparken mesela anlayamadık videoyu. O zaman mesajlaşmak için. Ee, küpümüze şöyle birazcık daha detaylı bakalım. Yani küpün magnetlerine gelirsek, magnetleri çok güzel. Yani hissettiriyor. Yani çok güzel. Şöyle bakın. Şurada köy kenarına. İçi petek şeklinde. Yani çoğu ganda zaten böyle. Şuraya bakalım. Burada işte nasıl ayarlanacağı falan var. Kapatırken birazcık zorlanıyorum. Şuradan bir e, parça yardım alarak kapatıyorum. Çünkü girmiyor. Heh, girdi. Evet. Şimdi e, küple ilgili yani düşüncelerim. Boyutu çok güzel. Şuradan üç yüz elli altıya bakarsak boyutu çok güzel. İçi yani normal üç yüz elli altılarda içi böyle siyah oluyor. Ama bu elektronik. Aynı zamanda içi de beyaz. Yani güzel hissettiriyor. Sesi de çok fazla çıkmıyor. Yani yine de çok güzel bir küp. Sessiz hem. Aynı zamanda GAN'ın da olması çok güzel. Çünkü performans çok iyi bir marka Gan. Öyle olması da çok güzel. Şimdi hemen uygulamasına geçelim. Evet. Hemen uygulamamızı açtım. Küpümüz şurada dursun. Şöyle.
Ee, uygulama, uygulama ismi Cube Station. Zaten geldiği zaman e, gösteriyor şu kağıtta. Hemen gösteriyor arkasını Q R kodla veya ismi de gösteriyor. Evet, yüklensin. Küpün içinden çok yani güzel bir küp. Ya, ışık çıkıyor içinden. Ama mesela şey e, Go Küp'te ışık daha güzel, yani ışık ışık verebiliyorduk küpe. Ya o da güzel oluyordu. Bir sorun var, hemen düzeltip veriyorum. Evet, sorunu düzelttim. Ee, diliyle alakalı Çince seçtim yanlışlıkla. Silmem gerekti. Ee, sorunu düzelttim. O sırada da birkaç çözüm yaptım küple. Yani on dört saniyelerde falan yaptım. Güzel bir küp. Hızlı da. Magnetleri de çok iyi. Yani magnetlerine bayıldım yani. Öyle söyleyeyim. Mesela Go Küp'le karşılaştırırsak, zaten Go Küp'le karşılaştırdığımız bir video da çekeceğim. Yani Go Küp'ünki çok sıkıydı. Ama bu güzel. Evet, hemen şurayı doldurup yapıyorum. Evet, açtım. E-mailinizi istiyor. Ee, şuradan seçelim hemen. Evet, küpümüz bu. Ne diyor? Evet, böyle bir şeyler gösteriyor. Geçelim hemen bunları. Evet, bağladık. Evet, şu an arıyor. Küpün yani şöyle yaptırıyor çünkü çalışmasını istiyor. İçinden ışık çıkıyor. Küpün çalışmasını da istiyor. Ya küpe zaten bir hareket yaptırdığımız zaman çalışmış oluyor küp. Evet, küpümüz bu. Evet, bağlandık. Şuradan bakın şimdi. Şurada yaptıklarımın hepsini görebiliyoruz.
Evet, şimdi öncelikle bakalım neler var. Yani şu an çoğu kilitli. Burada e, rankings, yani şu an çözülmüş en iyi süreler gösteriyor. Burada akademi var. Akademiye bakalım. Ee, burada Monster Go Tutorial, A I Tutorial, bir de video var. Nasıl çözüleceğiyle ilgili küpün. Burada robot, yani robot için robot gerekiyor. Burada algoritma, timer, double küp, iki küp için. Burada square. Burada match, yani yarış için. Şuradan timer'a bakalım bir. Evet. Scramble diyelim. Oops. Yanlış yaptığımız zaman da anlıyor. Zaten çok küp anlıyor. elli saniye var inspectionlamak için. bir, iki, üç başladık. Yani süresi fark etmiyor ne zaman başladığımızda. Yani Go Cube'de böyle bir şey yoktu. O yüzden çok rahatsız oluyordum. Yani illa ki o süreyi beklemek gerekiyordu. on sekiz saniye. Burada işte kaç saniye T P S. Sonra burada sürenin mesela yüzde elli yedisini F T L'de kullanmışım. Bunları gösteriyor. Şurada U veya U prime yaptığımız zaman hemen te-, bir sonrakine geçiyor. Bunu da yapalım. Sonra baş yarışlara geçelim. Evet. Başladık. Birazcık kötü oldu ama çünkü daha yeni geldi. Yeni alıştım. Yanlış P'ler yaptım. Evet. Ee, şimdi şurada ayarlara geçelim. Ayarlarda da bakalım. Şurada recordlarınız, yani en iyiniz ne yaptığınız onları gösteriyor. Burada küpleriniz, pin code galiba şuradaki kod ama ona sonra bakacağım. Yani şuradan device diyelim. Ha, burada küpü nasıl yapacağım falan göstereyim. Şimdi bir tane match'e girelim. Burada multiplayer, işte quick firing, competition, time trial, trial. Şuraya geçelim. Multiplayer.
Birini buldu. Başka biri. O i üç ile yarışıyor. Mesela küpünü de gösterelim. Evet. Inspection'lamak için on beş saniye oluyor. Evet, bir, iki, üç başla. Oops. Bu küple ilgili sevdiğim bir özellik daha var. Mesela Go küpte yarışırken on beş saniye geçmeden küpe başlayamazsınız. Yoksa D N F olursunuz. Ama bu küpte öyle bir seçenek yok. Yani istediğiniz zaman başlayabiliyorsunuz. T P S'i gösteriyor şu ortada. Şimdi sıfır saniye oldu. Hala başlamadığı için diskalifiye. T P S hareketler. Continue dedik. Tekrar sola. Şu fotoğraftaki küp ne diye sorarsanız da o Gan on iki elektroniği. Yine aynı kişi galiba. Evet, aynı kişi yine. Burada arkadaşlarınızla da yarışabilirsiniz. Yani Go Küp'te de yarışabiliyorsunuz o konuda bakarsak. Şöyle video uzadı. Hemen şunu da yapalım. on dört saniye çok güzel oldu. Evet, T P S'im dokuz dört nokta dokuz. Eğer başlamazsa sıfıra kadar diskalifiye. D N F. Evet. Hmm. Şuradan çıkalım hemen. Ee, şurada şarjını gösteriyor. Şurada fotoğraf falan değiştirebiliyorsunuz. Şurada ayarlarda hemen bir daha girin. Şurada dil. Ee, burada e-mail falan onları gösteriyor. Burada mesela Libra, Layer by Layer, Rogues, C F O P. Ee, sonra burada işte seçebiliyorsunuz. Ama mesela Z Z yok. Z Z kullanan için kötü bir şey. Burada no inspection mesela V S A, W C A pardon inspection. Mesela altmış saniye ile on beş saniye daha güzel. Burada nerede şey tuttuğunuz küpü. Bunlar yapamıyoruz yani bunlara hiçbir şey. Burada algoritmalar var. Yani random veri falan verebiliyorsunuz.
Yani böyle. Evet, başka şurada bag var. O neymiş? Hiçbir şey yok. Event. Ha, burada ödülleri falan gösteriyor. Yani şurada ne amaçla kullanılıyor bilmiyorum ama para falan kazanmayla, yani parası oyunun. Mesela şuna A I Tutorial'a girelim. Bakalım neymiş. Yok, bu oraya gidiyor. Monster Go'ya bakalım. Basic. Ya bu küple ilgili temel bilgileri veriyor şu an. Aa, alfabe falan gösteriyor. Ee, öyle şeyler. Burada sonra video var. Bugünlük videomuz bu kadardı. Herkese görüşmek üzere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.